Günaydınlar efendim, günaydınlar. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Birazdan izleyeceğiniz 18 ve 19 Ocak videolarını kesmek istemedim. Ama videolar 2-3 dakikalık falan sürdü en fazla. Kesmeme sebebim de kar. <laughs> Biliyorsunuz ki ben bir kar aşığı olaraktan o videoları kesemezdim. Öyle o yüzden şimdi <laughs> siz onları izleyin. <laughs> Neden uzun zamandır video çekmediğimi de şöyle açıklayayım. Telefonumda yer yoktu. Ve gerçekten vaktim olmadı. Ama bu 2-3 hafta içinde çok fazla değişiklik oldu. <laughs> Anlatacağım inşallah bir ara. Şimdilik keyifli seyirler. Evet, an itibariyle şehrimize kar gelmiş bulunmakta. Şöyle her yer, her yer değil sadece arabalar beyaza bürünmüş. Saatlerimiz 7.36 ve ben işe gidiyorum. Geç kaldım bugün. Yani bir aydır falan sanırım ilk defa geç kaldım. Bu 7.30 en fazla 1,5 saat sürmesi gerekiyor yolun. <coughs> Ve pazar olmasına güveniyorum. Pazar olmasa yetişemem. Ama pazar günü yollar boş oluyor genelde. <sighs> İnşallah yetişeceğiz. İnanıyorum. 9'dan geç gitmek istemiyorum. İnşallah 9'dan geç gitmem. Amin. Öyle işte. Kapıyı açar açmaz karşılaştığım manzaraya ben de bir tık şok oldum. Aa, imdat. <laughs> Bir yerimi kırmadan işe gitmeyi planlıyorum bugün. Hazır sosyal servisi kapatıyorken video çekeyim. <laughs> Evet, 3 haftada çok şey değişti dedim. Ne değişti? Şöyle ki biz artık 3 tane sosyal çalışmacıyız. Zeliha Hanım diye bir üçüncümüz var. O da sosyal çalışmacı, çok tatlı birisi. Bayıldım. Ve benden daha hızlı öğreniyor. <laughs> Maşallah. Başka? Bunun dışında çok fazla bir şey yok. Maaş aldım. İlk maaşımda ne aldım? Aslında maaş öncesi bir prim yattı. Onun da full yol alışverişiydi. Yani tek tük gıda alışverişi vesaire vardı. Ama ilk maaşımda kıyafet aldım kendime. <laughs> Bir tık ihtiyaç alışverişi oldu benim için. O yüzden çok mutluyum. Dün gittim hızlıca bir alışveriş yaptım. <laughs> Yani beni bilenler bilir ki ben ne alırsam alayım bir saatten fazla sürmez. 3 pantolon aldım sadece bir saat içerisinde. Bir saat sürmedi bile. Ve bence güzellerdi. Neyse sonra işte ayakkabı falan baktım. Ayakkabıyı internetten aldım. Çünkü daha uyguna geliyordu ve eve gelecekti. Elimde taşımak <laughs> istemedim. Öyle. Saatlerimiz kaçı gösteriyor? Hemen bakıyoruz. Saat 6'yı 5 geçiyor. Bir saat fazla. <laughs> Hemen kendime bir saat yazacağım. Bu da erzağım burada. <laughs> Haftalık. Ay nereye koyacağımı bilemediğim için orada kaldı. Çok, çok konuşasım var ama ne konuşacağımı bilmiyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum. <laughs> Yani neredeyse bir ay kadar oldu olacak. O yüzden mazur görünüz efendim. Enerjim yerinde, mutluyum. <laughs> Şey demiş, para kazanıyorum ona mutluyum. Yani o parayla çok mutlu olunamaz. <laughs> Şaka bir yana tabii ki. Kendi ihtiyaçlarımı karşıladığım için çok mutluyum. <laughs> Bugün mesela telefon faturamı ödedim. Yani 25 yaşındayım. Yaklaşık 9-10 yıldır telefon kullanıyorum. Doğal olarak faturam var. Ve ilk defa bugün kendi faturamı kendim ödedim. Çok mutluyum. <laughs> Bu bile o kadar mutlu ediyor ki beni. Ay öyle işte. Öyle bir takım güzel. Of. Yoruldum. Şöyle bakayım. <laughs> Ay. Şaka maka alıştım. Bayağı. Çok iyiyim şu an. Bende şey var zaten, böyle bir ayı geçince bir 3 ay daha peşine geliyormuş gibi hissettiriyor. <laughs> Bakalım bir yıl devirebilecek miyim? Bir yıl devirme challenge. Ay. Çok konuştum. Ay ay ay. İnşallah arkadaşlarımla da buluşabilirim. Sosyal hayatım bir tık aksadı burada. Sağlık olsun. Ay. Öyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Video burada biter mi bitmez mi bilmiyorum ama yine de teşekkür ederim. Videonun ortasıysa da teşekkür ederim. <laughs> Bu kadar bana katlandığınız için şimdiden teşekkür ederim. Çok fazla teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Evet. Bugün saatlerimiz 9.30 gösteriyor. Çünkü il müdürlüğüne gidiyorum. <laughs> İl müdürlüğüne 2 kere gitmiştim ben. İkisinde de üstünde sivit vardı. Hani full spor bir şekilde il müdürlüğüne <laughs> gittim. Bu sefer bir tık daha resmi, klasik giyindim. Dedim biraz da makyaj yapayım. <laughs> Ah öyle işte. Bakalım kazasız belasız hallederim. Burada da normalde bizim ev vardı. Artık yok. Görüşürüz.
Pazar gününü evde dinlenmekle geçirenler vs ben. <laughs> Ben arkadaşlarımın yüzünü unuttuğum için hepsiyle tek tek görüşmek gibi bir karar aldım. Umarım arkadaşlarım da aynı kararı almıştır. Bugün bir tanesiyle görüşeceğim. İnşallah ikiye çıkarabiliriz bu sayıyı. Amin. Yüzüm acıyor. <laughs> Nedeni belli. Bu şekilde metrobüste rimel sürmedim demem.
Yıldıztepe. Yıldıztepe.